Başından beri söylüyorum, muhteşem bir hamle. Samsunspor takımında da çok başarılıydı. Çok da iyi bir oyuncu. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir oyuncu.
Evet.
Sağ kanatta kullanırsın, sol kanatta kullanırsın. Hızlı, agresif, geçiş oyunlarında çok hızlı, ayakları temiz. Gol yollarına ani çapraz koşular yapabiliyor. Ve bana göre şu gelinen futbol endüstrisinde de rakamı son derece uygun. Çok nokta bir atış. Burada başta hocamızı, hocamız çok istiyordu.
Evet.
Sonra Sayın Ertan Torunoğulları Başkanımı, Saadettin Başkanımı, Devin Özek'i tebrik ediyorum.
Evet.
Çok doğru transfer dönemine Fenerbahçe nokta atış bir de birle başladı.
Atıştı.
Çok doğru başladı. O yüzden bu oyuncu Fenerbahçe'ye çok renk katacaktır, ivme katacaktır. Fenerbahçe'yi öne taşıyacaktır. Çok e, klas bir oyuncu. Ben çok beğendiğim bir oyuncu. Haberi de Türkiye'de ilk veren sevgili kardeşim Yağız Sabuncuoğlu'nu da tebrik ederim.
Evet, tebrik ederiz.
O da bütün detaylarıyla bu haberi taraftarımıza sundu.
Anlat. Evet.
Şimdi bak, bu oyuncu neden çok avantajlı biliyor musun? Sıkıştın solda kullan, sıkıştın sağa çek.
Sağda kullan. Aynen.
Anladın mı?
Sağ sol iki ayak.
İki yönlü. Yani bu oyuncuyu şöyle değerlendireyim.
Evet.
Barış Galatasaray'ın jokeri midir?
Evet. Kesinlikle.
Değil mi Barış Alper Yılmaz?
Evet.
Sağda sıkıştın sağa at, solda sıkıştın sola at.
So sola at. Aynen.
Onun ayakları, ayakları tekniği daha iyisi olarak görüyorum.
Fenerbahçe.
Güç olarak Barış kadar güçlü değil ama oyun sezgisi ve ayakları, tekniği Barış'tan daha iyi, iki kanatta da kullanabilirsin.
Hı hı. Bence çok iyi oldu.
O yüzden çok doğru. E, fiyatı da çok uygun.
Çok uygun.
Çok da iyi oldu.
Burada Samsunspor'u da kutlamak lazım. Yani çok iyi bir transfer değil mi bu? Ee, biz aldık. Biz de belki Tedesco'yla da parlar.
Hayır, burada burada Samsunspor da kârda. Yani Samsunspor da burada bulduğu, çok ucuza aldığı, mal ettiği bir oyuncudan yaklaşık altı milyon euro kasasına giriyor.
Tabii ki çok kârda
Bu da Samsunspor'un transfer başarısıdır yani.
giriyor. Başarısı. Evet, kesinlikle öyle. Belki Tedesco Hoca onu daha da parlatacak. Biz de onu çok çok daha yüksek fiyatlarla belki biz de böyle böyle gidebilir.
Musa Akman'ın Samsunspor'dan ziyade telefon açıp ligin bana göre en iyi hocalarından bir tanesi olan Alman Reusch hocasını tebrik etmesi lazım. Hocam, ben bugün çok büyük bir camianın Fenerbahçe formasını giyiyorsam bunda en büyük pay senin, senin oynattığın oyun sisteminin deyip hocasına teşekkür etmesi lazım. Burada en büyük alkışı bence Samsunspor Teknik Direktörü'nün alması lazım.
Evet.